19 Ocak 2007'de suikast sonucu öldürülen, gazeteci Hrant Dink cinayetiyle ilgili araştırmaların Mahir Kaynağın, bir olay olduğunda faili kim olduğunu bulmak istiyorsanız, olayın sonucu kimin işine yarıyor, diye bakın. Kimin işine yarıyorsa fail odur sözü yanında, kim delil karartıyor, sahte delil üreterek fail yaratıyorsa gerçek fail odur sonucunu çıkarmama sebep olmuştu. Hrant Dink bir suikast sonucu öldürülmüş, katil ve azmettirenler yakalanmış, devreye giren istihbaratçılar kamera kayıtları dahil delilleri karartmış, kurbanın çevresine girmiş, tutanaklar, ifadeler, raporlarla olağan şüpheliler anlatılmış, ellerine de Ergenekon diye bir örgüt şeması verilmiş ve ortalığa bırakılmıştı. Hrant Dink'in hakkını savunduğunu söyleyen sözde gazeteciler, dosyayı okuyup gerçeği yazmak yerine ön yargılarını, ideoloji ve egolarını okşayan istihbaratçıların oyuncağı olmuştu. İstihbaratçılar onlara dünyanın en akıllı adamları olduğunu hissettirdikçe gerçeklerden uzaklaştılar. Oysa sadece basit bir gazetecilik merakı gerçeği ortaya çıkarmaya yeterdi. Dink ve Yazıcıoğlu dosyası 2007 yılından itibaren suikastçıların yakalanmış olmasına rağmen bu cinayetin arkasında soruşturmayı yürüten FETÖ'cü istihbaratçıların olduğunu yazıp çizdim. Başıma ne geldiyse bundan sonra geldi. Ama zamanla yalanlar savrulup gitti, 15 yıl sonra bugün de kendini koruyan gerçek ortaya çıktı ve vardığım sonuç şu oldu, suikast dosyasında kim delilleri karartıyor, yok ediyor ve değiştirip fail yaratıyorsa aslında gerçek fail olur. FETÖ'cü istihbaratçılar, faili oldukları dosyada delil karartıp fail yaratmıştı. Daha sonra Muhsin Yazıcıoğlu suikastı dosyasında da aynı durum ortaya çıktı fail, soruşturmayı yürütürken delil karartan ve fail yaratan suikastları kamuoyu oluşturmak için Ergenekon dosyasını alıp, sonra da çıkartan FETÖ mensubu yargı ve istihbarat personeliydi. Delil karartma soruşturması önemli. Şimdi 20 yıl önce işlenmiş Necip Hablemitoğlu suikastı dosyası gündemde. T24'ten Asuman Aranca, Ukrayna'da yakalanarak Türkiye'ye getirilen Gökhan Nuri Bozkır'ın savcılık ifadesine ulaşmış. Bozkır, o dönem üst düzey rütbede bulunan bir ismin 2002 Kasım ayı ortalarında kendisini çağırarak, örtülü bir görev verdiğini ve hedefin Hablemitoğlu olduğunu söylemiş. O kişi, Bozkır'a, Portakal Çiçeği Sokağı'nda keşif yapmasını ve ismini verdiği bir başka üst rütbede bir isim ile gerekli koordinasyonu sağlamasını istemiş. Tetikçiyi ben götürdüm. Kendisine bu görevde kullanması için bir operasyonel hat verildiğini anlatan Bozkır, suikast günü mesai sonrası cep telefonunu kapatıp evde bırakmış, verilen operasyonel hattı daha önce satın aldığı telefona takmış. Bir süre sonra da tetikçi olduğunu iddia ettiği kişi bu hattan Bozkır'ı aramış. Bozkır ifadesinde cinayet saatlerini şöyle detaylandırmış, bana kendisini evinin bulunduğu yerden almamı söyledi, mesai bitmeden önce bir arkadaştan arabasını almıştım, tetikçiyi söylediği yerden bu arabayla aldım, evin yakınındaki boş arazide indirdim, beni bu sokaktan, portakal çiçeği, alırsın, dedi. Sokağa çıkan ara sokaklardan birinde beklemeye başladım, 5-10 dakika sonra silah sesi duydum. Sokağa girerek tetikçiyi aldım ve evine bıraktım. Elbette, soruşturma bilimleri tarafından ifadede geçen isim, yer, mekan ön yargısız biçimde teyit edilerek gerçek ortaya çıkarılacaktır. Hablemitoğlu suikasti ile tüm hakikat, hem bu soruşturma hem de dosya üzerinde karartma ve fail yaratmaya çalışanlarla ilgili yürütülen soruşturma tamamlandığında ortaya çıkacaktır. Çünkü delil karartan ve fail yaratan gerçek faildir. Nedim Şener, Hürriyet